Çoğu madde için ya da başka bir deyişle çoğu şey için sıvı halden, yani her şeyin akışkan olduğu, moleküllerin hızlıca birbirlerinin yanından geçtiği halden her şeyin daha sıkı olduğu katı hale geçerken yoğunluklarının arttığını söyleyebiliriz. Kısacası sıvı hal az yoğun, katı halse çok yoğun. Şimdi aklıma gelen ilk örneklerden biri olan su, burada bahsettiğimiz çoğu şeye benzeseydi ne olurdu onu düşünelim. Büyük bir su kütlesi hayal edin. Burası kara, bu da su kütlesinin yandan görünümü. Suyu kahverengiyle çizmek istemiyorum. Su mavi olur. Evet, dediğim gibi bu resimdeki gibi bir su kütlesinin yandan görünümü. Diyelim ki hava da çok soğuk ama çok soğuk. Suyun donma derecesinin altında. Bu durumda buradaki su donar, öyle değil mi? Suyun yüzeyi donar. Peki, donan su yani buz sıvı haldeki sudan daha yoğun olsaydı ne olurdu? Doğru, buz batardı. Buz batardı ve dipte toplanırdı. Tam burada aşağıda toplanırdı. Sonra buradaki su da donar ve daha yoğun olduğu için o da batardı. Ve bu şekilde devam ettiğinde de tüm su kütlesi ya da göl hepten donardı. Gölün tamamı donardı ve göl koca bir buz kütlesine dönüşürdü. Olaylar böyle gelişseydi suyun içinde yaşayan canlılar bu durumdan pek de memnun olmazlardı, öyle değil mi? Mesela burada yaşayan bir balık olsaydınız göl donunca siz de donmuş olacaktınız. Tüm canlılar arasında donmasına rağmen hayatta kalabilecek çok az sayıda organizma bulunur. Ne yazık ki bu durumda suda yaşayan canlıların büyük bir kısmı ölürdü. Kısacası suyun katı hali sıvı halinden yoğun olsaydı canlılar suda yaşayamaz, biz de sudaki yaşamdan bahsedemezdik. Ama suda yaşayan canlıların hayatta kalabilmeleri için size iyi bir haberim var. Su çoğu şeyin sahip olduğu bu özelliğe sahip değil. Su sıvı halinden katı haline geçtiğinde yoğunluğu azalır. Buz sudan daha az yoğundur. Bunun için suyun üstünde yüzer. Öyleyse suyun sıvı hali daha yoğundur diyebiliriz. Bunun sebebini anlayabilmek için hidrojen bağlarını yeniden gözden geçirmemiz gerekecek. Önceki videolardan hatırlayacaksınız. Bu sefer hepsini aynı renkte çizeceğim ama bu oksijen, bu hidrojen, bu da diğer hidrojen. Şu an sıvı halini çiziyorum, tamam mı? Evet, bu suyun sıvı hali olsun. Burada da başka bir molekül, oksijen, hidrojen, hidrojen, bir tane de burada oksijen, hidrojen, hidrojen. Evet, daha önceki videolarda su molekülünün bu kısmında, yani hidrojenlerden uzak olan kısmında negatif bir kutup oluştuğundan bahsetmiştik. Kısmi negatif yük. Bunun sebebi oksijenin elektronegatif olması. Bunun karşılığı olarak hidrojenin bulunduğu kısımlarda da kısmi pozitif yük oluşur.
Kısmi pozitif yükleri de çizelim. Birbirini çeken bu kısmi pozitif ve negatif yüklerin hidrojen bağlarını oluşturduğunu unutmayın. Bu çok önemli. Sıvı halde yeterli enerjiye sahibiz. Sıcaklık, yani bu moleküllerin hareket halinde olması için gereken kinetik enerji, hidrojen bağlarının kırılıp yeniden oluşmasına yol açar. Hatta enerji bazen o kadar çoğalır ki moleküller hidrojen bağlarının yol açtığından bile çok yaklaşır. Yaklaşır, uzaklaşır, birbirlerine itip dururlar. Ama ortam soğuduğunda, yani ısı kaybı olduğunda artık birbirlerini itecek ya da birbirlerine yaklaşacak enerjiyi bulamazlar. Ve bir ağ gibi ya da şöyle çizeyim. Oksijen, hidrojen, hidrojen, oksijen, hidrojen, hidrojen, oksijen, hidrojen, hidrojen. Moleküllerin bu şekilde arası açılır. Yeterli kinetik enerjiye sahip olmadıkları için artık eskisi gibi birbirlerine yakında değiller. Hidrojen bağlarını kırıp yeniden oluşturacak moleküllerin birbirlerini itmelerini sağlayacak enerjileri yok. Bunun için de böyle bir yapı oluştururlar. Burada bir oksijen daha olabilir. Bu arada benim çizimim iki boyutlu ama evrenimizdeki her şey aslında üç boyutlu. Bunu unutmayın. Umarım bu çizim size bir fikir verebilir. Burada da hidrojen bağları var. Beyazla çizeyim. Evet, oldu. Elektronlar hala hareket halinde. Yani burası hala kısmen pozitif. Burası da negatif yüklü. Ama moleküller sıvı halde oldukları gibi birbirlerine yakın değiller. Artık elimizde buz var. Buzun yoğunluğu daha az. Videonun başında ne demiştik? Buzun yoğunluğunun az olması, buzun ve buzulların yüzmesine, göllerin de tamamen donmasına sebep olur. Göllerin yüzeyi donar ama su yüzeyin altında hala sıvı haldedir. Yüzeydeki buz alt kısımdaki suyu korur. Böylece yaşam suyun derin olan kısımlarında devam edebilir. Havalar ısınıp buz eridiğinde ise hayat kaldığı yerden devam edebilir. İşte suyun çoğu maddeden farklı olan bu özelliği yaşam için bu kadar önemlidir.